Merhaba çocuklar, tekrar bir aradayız. Benim yakın çevremizde üretim ile ilgili anlatacağım konular bitti. Yalnız ben konuyu daha iyi öğrenmemiz açısından ve geçmiş konuları hatırlamamız açısından sizler için şöyle bir soru hazırladım. Bu soruları ekran başında sizlerle birlikte çözeceğiz. Siz de mümkünse sorularınıza doğru, yanlış, evet, A, B şıkkı diye cevap verin. Sadece izlemeyle kalmayalım. Evet, şimdi şöyle yapıyorum. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanının başına D, yanlış olanın başına Y harfiyle işaretleyeceğiz. Ben size şöyle kendimce bir de şey yazdım. Her soru 2 puan. Siz doğru bildiğiniz sorularda kendinize 2 puan verin. İyi bir öğrenci derslerine zamanında çalışır. Evet, doğru değil mi? İyi bir öğrenci derslerinde zamanında çalışır. Çünkü zamanında çalışılan ders tekrar amaçlı olduğu için unutulmaz. İşlerimizi plansız yaparsak başarılı oluruz. Hayır, yanlış. Karşıdan karşıya geçerken alt ve üst geçitleri, yaya geçitlerini kullanmalıyız. Doğru. Can güvenliğimiz için alt ve üst geçitleri ve yaya geçitlerini kullanacağız. Sağlıklı olmak için doğal besinler tüketmeliyiz. Doğru. Bütün defter ve kitaplarımızı okula gelirken getirirsek evde unutma gibi bir problemimiz olmaz. Yanlış. Biz sizlere ders programı veriyoruz. Ders programına göre getirirsek kullanacağımız araç ve gereçlerimiz yanımızda bulunur. Biz de daha rahat dersi işlememize yardımcı olur. Üzülmeyiz en azından. Tırnaklarımızı keserken başkalarından yardım alabiliriz. Evet, biz büyükler kendimiz kesebiliyoruz ama yaşlılar ve sizler gibi çocuklar tırnaklarını tek başına kesemedikleri için başkalarından yardım alabilirler. Doğru. Büyüme ve gelişmek için bol bol et ve süt ürünleri yemeliyiz. Çocuklar, evet, büyüme ve gelişmek için bol bol et ve süt ürünleri yemeliyiz.
Uçağı makinist, gemiyi şoför, treni de kaptan kullanır. Yanlış. Çocuklar, uçağı kim kullanıyor? Pilot. Gemiyi makinist, treni de kaptan kullanıyor. Pardon, gemiyi kaptan, treni de makinist kullanıyor. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sözcükleri yazınız. Yine size her soru için 2 puan veriyorum. Burada kutu içerisinde bazı kelimeleri aldık. Öncelikle bu kelimelere bir göz atmalıyız. Kurallarına bağımsızlık, planlı, disiplinli, çalışkan, temiz, ders programına, şehitlerimizin kanından, elimi yüzümü, erken ve günaydın sözcükleri. Şimdi bu sözcükleri biz alacağız. Bu noktalı olan yerlere koyacağız. Derslerimizde başarılı olmak için ne yapacağız? Ders programına planlı, derslerimizde başarılı olmak için planlı, disiplinli, planlı ve disiplinli çalışmalıyız. Boşluğu bu şekilde dolduruyoruz. Okul çantamızı neye göre hazırlayacağız? Ders programına göre hazırlamalıyız. Atatürk nokta nokta ve başarılı bir insandı. Nasıl bir insandı Atatürk? Disiplinli, planlı ve disiplinli bir insandı. Aynı kelimeleri iki kere kullanabiliyorsunuz. Okul çantamı, pardon, sabahları kalktığımda nokta nokta ve nokta nokta yıkarım. Neyi yıkarız sabahleyin kalktığımızda? İlk önce elimizi yüzümüzü yıkarız. Çünkü elimizi yüzümüzü yıkadığımız zaman vücut direncimiz daha da artar ve uyku halinden daha çabuk kurtulmuş oluruz. Bayrağımız bizi sembolüdür. Neyin sembolüdür? Bağımsızlık sembolüdür. Bayrağımız rengini almıştır. Neden almıştır? Nereden almıştır? Şehitlerimizin kanından almıştır. Okula geç kalmamak için yatmalıyız. Ne zaman yatmalıyız? Erken yatmalıyız. Sabahları kalkınca ailemize derim. Ne deriz ailemize? Veya okula geldiğimizde karşıda sokakta, asansörde ne deriz? Günaydın diyoruz değil mi? Selamlaşmak güzeldir. Herkes birbirine öncelikle selam vermelidir.
Okulumuzun çevresini ve sınıfımızı tutmalıyız. Yaşadığımız çevreyi, okulu ve çevremizi temiz tutmalıyız. Sınıf ve okul kurallarına uymalıyız. Çocuklar, kurallar her yerde olmalı. Sınıfta, okulda, evde, iş yerinde, otobüste, her yerde kural olmalı. Bu kurallara uyarsa işlerimizi daha kolay yapmış oluruz. Şöyle geçiyorum. Sağlıklı olabilmek için dengeli ve düzenli beslenmenin yanında yapmamız gereken en önemli şey aşağıdakilerden hangisidir? Aşı olmak, ödevlerimizi düzenli yapmak, çok koşmak. Çocuklar, aşı sağlıklı olmak için çok önemlidir. Mutlaka aşı olmalıyız. Okula götürdüğümüz defter ve kitaplarımızı neye göre hazırlamalıyız? Burada 3 tane şık var. Kendi isteğimize göre hazırlamalıyız. Hayır. Havanın durumuna göre hazırlamalıyız. Hayır tabii ki. Günlük ders programına göre hazırlamalıyız. Evet. Aşağıdakilerden hangisi sürekli çantamızda bulunması gereken ders araç gereci değildir? Kalem her zaman olması gerekir. Hatta yedek kalemlerimizin bile bulunması gerekir. Defter yazı yazmak için evet, ama flüt sadece müzik dersi için gereklidir. Kübra her teneffüs tek başına okul bahçesinde dolaşıyordu. Kimse onu oyununa almıyor, o da üzgün üzgün dolaşıyordu. Kübra'nın tek başına kalmasının sebebi ne olabilir? Bu soru 5 puan. Sizce nedir bakalım? Kübra'nın oynadığı oyunlarda mızıkçılık yapması sonucu arkadaşlarını üzmesi. Olabilir mi? Olabilir. Kübra'nın sınıf arkadaşlarını sevmesi. Kübra sınıf arkadaşlarını seviyordur fakat oyun kurallarına uymadığı için bu bir geçerli neden değildir. Kübra'nın arkadaşlarını oynadıkları oyunu çok iyi oynaması, bu da geçerli bir sebep değildir. Burada doğru cevabımız A'dır. Oyun kurallarına uygun oynayacağız, mızıkçılık yapmayacağız. O zaman oynadığımız oyunun tadına varmış oluruz çocuklar. Ben de sizlerin böyle oynadıklarını biliyorum.
Aşağıdaki olaylardan hangisi sizi üzer? Bir bakalım. Bir arkadaşınıza şaka yapmak. Bu bizi üzmez. Ama eğer arkadaşımızı üzmüşse bizi üzebilir. Diğer seçeneklere bakalım. Anlattığınız bir fıkraya arkadaşınızın gülmesi. Hayır, fıkralar gülmek içindir. Biz fıkra anlatılınca güleriz. Üstelik çok keyif alırız. Oyun oynarken bir arkadaşınızın zarar görmesi bizi her zaman için üzer. Aşağıdakilerden hangisi okul kurallarından değildir? Okula geç kalmak, sınıfa düzenli girmek, çöpleri çöp kutusuna atmak. Çöpleri çöp kutusuna atmak her zaman için geçerli olan bir şeydir. Nerede olursa olsun çöpleri çöp kutusuna atmalıyız. Eğer o anda çöp kutusu bulamıyorsak çantamızın veya poşetimizin bir kenarına koyup bulduğumuz yerde onu atmalıyız. Sınıfa düzenli girmek evet, ama okula geç kalmak. Pardon, okul kurallarından değildir. C şıkkı değildir. Çöpleri her yerde çöp kutusuna atmalıyız. Sadece okulda değil. Okula hazırlıksız gelen bir öğrenci için ne söylenebilir? Başarılı ve iyi öğrenen bir öğrencidir. Hazırlıksız geliyorsa başarılı ve iyi öğrenen bir öğrencinin hazırlıksız gelmesi de doğru bir şey değildir. Çok iyi öğrenebiliriz, çok başarılı olabiliriz ama her zaman için, her şey için hazırlıklı olmalıyız. Plansız çalışan bir öğrencidir. Mutlaka planlı çalışan bir kişi başarılı olur. Yeterli ve etkili bir öğrenme sağlayan biridir. Evet, yeterli ve etkili bir öğrenme sağlayan biridir. Hazırlıksız gelen kişi için başarılı ve iyi öğrenen bir öğrencidir diyemeyiz. Nisa sabah kahvaltısı yapmak istiyor. Aşağıdakilerden hangisi yemesi açısından Uygun olur diyor. Sağlık açısından en uygunudur diyor. Şimdi sabahleyin diyor. Sabah kahvaltısından bahsediyor. Kebap yenir mi? Yenmez. Şekerpare yenir mi? Yenmez. Zaten tatlıları çok fazla tüketmemeliyiz. Peynir. Yani B şıkkı. Rabia ile Adile aynı sınıfta okuyan iki arkadaştır. Adile resim yapmayı severken Rabia şarkı söylemeyi sevmektedir. Sizce bunun nedeni ne olabilir? Çok iyi arkadaş olmaları olmaz. Böyle bir neden yoktur. Farklı yeteneklere sahip olmaları doğru. Biri resim yapmayı sever, biri de şarkı söylemeyi, müziği seviyor. Bu yeteneklerine bağlıdır. İkisinin de aynı sınıfta olmaları değil. Doğru cevabımız B. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin fiziksel özelliği belirtilmiştir? Çocuklar, fiziksel özellik dediğimiz zaman bizim kendi vücudumuza göre olan, yani yapımıza göre olan özellikler işte. Boyumuz, saçımızın rengi, gözümüzün rengi, kilomuz, bunlar bizim fiziksel özelliklerimizdir. Sorumuz diyor ki fiziksel özelliği belirtilmiştir diyor. Yaramaz ve kavgacı, bu fiziksel özellik değildir. Sınıfın en kısa öğrencisidir. Balık tutmayı sever. Bu da bir hobidir çocuklar. Ama burada sınıfın boyumuz bir fiziksel özelliğimiz olduğu için Abdullah yani sınıfın en kısa öğrencisidir. Doğru cevabımızdır. Aşağıdaki sembollerden hangisi bayrağımızda bulunmaz diyor. Evet, bayrağımızda yıldız var, ay var, fakat kalp yoktur. Okul kurallarına uymalıyız diyen bir öğrencinin davranışı doğrudur. Evet, bunu söyleyen öğrencinin davranışı doğrudur. Demek ki okul kurallarına uymalıyız diyorsa bu öğrenci okul kurallarına uyan bir öğrencidir. Şimdi sorulara bir bakalım. Sıranın üzerine yazı yazarım. Okul kurallarına uyan bir kişi sıranın üzerine yazı yazar mı? Hayır.
Koridorlarda koşarım. Hayır tabii ki. Okula zamanında gelirim. Evet, okul kurallarından biri okula zamanında gelmek, derse zamanında girmek, parmak kaldırıp konuşmak, koridorlarda koşmamak, merdivenin sağından inip sağından çıkmak. Bunlar kurallardan birkaç tanesidir. Şuradaki resimde Şule görülüyor. Bu Şule'ymiş. Bir bakalım Şule için ne söylenebiliyor. Resme bir bakalım. Nasıl bir görüntüsü var Şule'nin? Koşuyor. Yüz ifadesine bir bakalım. Keyifli, mutlu gibi. Sorulara dikkat edelim. Şule çok mutludur. Doğru, yüzüne bakıyoruz. Şule çok mutludur. Şule sinirlidir. Hayır. Şule çok üzgündür. Hayır. Evet. Şule mutludur. Yani burada A şıkkı doğru cevabımızdır. Aşağıdaki özelliklere sahip öğrenci için hangisi söylenebilir? Şimdi öğrencinin özellikleri burada. Haftalık ders programını oluşturur. Çantasını ders programına göre hazırlar. Gün boyunca yapacaklarını önceden planlar. Şimdi öğrencinin cevap kısımlarına bakalım. Bu öğrenci başarısız bir öğrencidir. Bu öğrenci planlı bir öğrencidir. Bu öğrenci dağınık bir öğrencidir. Çocuklar, haftalık ders programını oluşturan kişi, yani ders çalışma programı dahi olsa, çantasını ders programına göre hazırlayan kişi, gün boyunca yapacaklarını önceden planlayan kişi planlı bir öğrencidir. Burada B şıkkı doğru cevabımızdır. Bayrağımıza neden saygı gösteririz? Çocuklar, bayrak bir milletin, bir devletin bağımsızlık sembolüdür. Türk bayrağı bizim bağımsızlık sembolümüzdür. Şimdi cevaplara bakıyorum. Öğretmenimiz istediği için böyle bir cevap olamaz. Ödül almak için böyle bir cevap olamaz. Bağımsızlığı temsil ettiği için evet.
Aşağıda öğrencilerin verdiği bilgilere bakıyoruz. Bu bilgilere bakarak hangi öğrenci sınıf başkanlığını kazanmıştır? Çocuklar, biz okul temsilcisi, sınıf temsilcisi seçerken bir oy kullanma işlemi gerçekleştirmiştik. Adaylarımızı çıkardık. Çıkardığımız adaylardan en fazla puan alan kişi sınıf başkanı, sınıf temsilcisi, okul temsilcisi seçilmişti. Şimdi burada bakıyoruz. Bu öğrenci diyor ki A'daki öğrenci ben 8 oy aldım. B'deki diyor ki ben 11 oy aldım. C'deki diyor ki ben 13 oy aldım. Burada en fazla oyu alan kişi seçileceği için C şıkkı doğru cevaptır. Seçim konulu bir metinde yukarıdakilerden hangileri anahtar kelimeler olabilir? Şimdi seçim dediğimiz zaman bir sandık var. Seçim dediğimiz zaman bir seçmen var. Seçim dediğimiz zaman bir oy var. Seçim dediğimiz zaman adaylar var. Çünkü adayların arasından seçilir. Peki o halde burada 4 şık da doğru olduğuna göre, hepsi seçim konulu metinde yer aldığına göre doğru cevabımız 1, 2, 3 ve 4 olan C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi kişisel bakım ile ilgili değildir? Kişisel bakım neydi? Banyo yapmak, tırnak kesmek, saçımızı taramak, dişimizi fırçalamak. Evet, bunlar bizim havlularımızı, kendimize ait havluları kullanmak. Bunlar kişisel bakımla ilgiliydi. Değildir dediğine göre burada çiçek almak, yani C şıkkı değildir. Çocuklar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Hepinizi sevgi ve saygıyla öpüyorum. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.